Merhaba, bugün saç ve makyaj artisti sevgili Çağdaş Uluçay'ın stüdyosundayız. Merhaba Çağdaş.
Merhaba, hoş geldiniz Meltem Hanım. Nasılsınız?
Çok iyiyim, sen nasılsın?
Sağ olun, ben de iyiyim.
Bugün birazcık gelinlerimizde iki bin on dokuzun saç ve makyaj trendlerinden bahsetmek istiyoruz. Bize biraz gelinlerimizin iki bin on dokuzda nasıl görüneceğiyle ilgili bilgi vermeni istiyoruz.
Tabii ki. Ee, daha natürel ve doğal görüntüler var. Ee, pembe tonları, sıcak tonlar mevcut. Ama çok böyle yapılı değil, daha duru makyajlar ön planda olacak. Saçlarda da daha keskin değil, daha yumuşak, e, böyle plaj dalgaları gibi düşünebiliriz aslında.
Kısacası bu sene gelinlerimiz daha romantik anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, daha romantik, daha natürel, uçuş uçuş renkler, saçlar, makyajlar.
Uçuş uçuş. Ha. Güzel.
Ee, zaten insanları çok fazla hikayelerinden uzaklaştırmadan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ki günün sonunda kendilerini daha iyi hissetsinler, daha mutlu olsunlar istiyoruz.
Harika. Ben de doğal gelinleri çok seviyorum. Kendileri gibi olan gelinleri çok seviyorum. Ee, bu sene bunun trend olmasına çok sevindim açıkçası. Ee, şimdi birazcık da e, ben e, gelin buketi, gelinlik, saç, makyaj hepsinin bir bütün olduğunu düşünüyorum. O yüzden biraz böyle gelinlik e, ve düğün organizasyonunu bütünleştirip nasıl e, saç ve makyaj öneriyorsun onu soracağım. Örneğin mesela bir kır düğünündeyiz e, ve gelinimiz böyle dantel bir gelinlik giymiş, uçuş uçuş. Şimdi bu gelinin e, genellikle biz eline ya kır çiçeklerinden ya lavantalardan ya buğdaylardan çok doğal buketler hazırlıyoruz. Böyle bir gelinin saçı açık mı olmalı, toplu mu olmalı, nasıl olmalı? E, onu nasıl görmek istiyorsun, nasıl hayal ediyorsun ve ona nasıl bir makyaj ve saç uyguluyorsun?
Gelinlerimize öncesinde zaten bir prova organize ettiğimiz için düğün günü sadece istediğimiz o günün tadını yaşamak, tadını çıkarmak diyebilirim.
Bence bir gelinin aslında en güzel aksesuarı gülümsemesi.
Evet,
Yani gülümsedikleri zaman zaten çok güzel oluyorlar. Zaten çok gençler, çok şekerler, çok sempatik ve tatlılar. O günü asla stres yapmamalılar. Kendilerini profesyonellerin ellerine teslim etmeliler.
tabii.
Ee, böyle hani e, gelin kaprisi sakın olmasın. E, çünkü ben negatif enerjinin negatif şeyler getirdiğine inanıyorum. Her şey e, hazırlanabilir. Makyajlarını beğenmezlerse yeniden rötuşlanır.
Düzeltilebilir, aynen. Bazen bugün son günmüş gibi davranabiliyor insanlar. Ama genelde işte prova organize ettiğimiz için öncesinde bir çalışma yaptığımız için onlar da rahat olmuş oluyor.
Kesinlikle prova çok önemli. Provada gelini anlamak çok önemli. Bizler de bir düğünü hazırlarken biliyorsun bizler de kendi provalarımızı yapıyoruz.
Aynen.
Demonstrasyonlar yapıyoruz canlı çiçeklerle. Böylelikle gelinimiz o gün neye benzeyeceğini ve e, dekorun da nasıl olacağını biliyor. Ondan sonra artık kendilerini stres yapmadan bizlere teslim etmeleri gerekiyor ve unutmamaları gereken bir şey var. Gelinler, size söylüyorum, hep gülümseyeceksiniz. Asık suratlı gelin olmak yok. En güzel aksesuar gülümsemek.
Yok. Gülümsemek.
Aynen öyle.
Evet, pozitif enerjinin yıkamayacağı hiçbir şey yok bence.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum Çağdaş.
Biz teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdığınız için çok sağ olun Meltem Hanım.